Örmetli görülmeler. Bugünkü dersimizde kan ne soğutmayla e, namıda leksiye kılmakçı. Kanın ki temperatürsü 36 de 6 etrafı da bulup bedendeki maddelerin aylanışı, pişpidilişi, ayrılışı bana bu içki temperatura ve Muhitka münasebetlik buludu. қанның sovug'an vaqtida астылап aylinishi ostilab sovuq ishib ketdi deganimiz mana shu астылап aylinishi ostlab ketudi moddilarning pishib yetilish va qonga aylinish musabisi uzrab ketib bir qism pishmagan xom qolgan moddilar ko'payib ketishi bilan birga kilomiz oshqan azlab ketadigan temir кеп kanın ki e, soğuk gitişi e, tüendeki bir kadar e, alamet ve keserliklerini peydah kılıdı. Birinci, kan soğuğa da kilo e, ya ki hatta kilo örlep gitgen taktırdı mı? Kan az ama kanda hüllük ve yağ e, artıp gitişi oşukça yük ve ne tuş bir yürüyüşe doğru geliyordu. Demek kanın muzluşu kilonun işip geçişine veya bu mesela kanda kereklik ki e, saklanışı ve muhafaza etilişine kıyılaştırdı. Eksince ahlat köpüp gidiyordu. İkincisi kan muzluğa vakti da öpke ve nefes yolları da yalluk, veya tosalık şekilde kalıdı. Olup mu evet, ki, öpke e, ki veya ki virüslük buluşuğa veya ki bunun ki virüssüz, mikropsuz buluşu karmay umamen öpke de ve nefes yolları da Kırıldığın kişiliklerinin gidişi de asaslık ve ki soğuk gitişi rol oynaydı. Üçüncüden kan soğuğa vakti da insanlık ki kuşallık, bəxt duyğusu azlap, künsiz haberle işla közge görünüp, kuluk alınıp, Dünya kudde devamlık nacar, menbi haberlerini ki menbesi şekilde ki başlaydı. Meselenge oxşaş oh, bir xəbər kini muzluqan kişi bilen kini normal kişiye oxşumğan təsirlərini verdi. Hmm. Yəni qını muzluğa vaxtda insanlar davamlıq mənfi xiyanları qılıdğan işlərə, vəziyyətə mənfi baha verdilğan və şundakla dünyanı qaranğo, külrən, soğuk, acık, azap, azap oqubətlik his qılıdğan bu qaldı his kılgan sere, hata tedbir kılgan sere ve negatif menfi cihetlerden bahalap tedbirini ziyallık tarafından ağırlıkımız için kini soğugan kişiler ya ki milletlerinin beşiğe toxtumay birinin üstüge onlap, yüzlap ziyallık işle zulüm, cepala kilişki başlaydı demek oy ve tedbir negatif menfi buludurken azap tügümek gidiyordu. Şunun için e, köpek eş, e, pozitif, sık e, aktif inirgeli kişiler dost buluş, tedbir ve planlarını aktif ve hal kılıç terapliğe tatip durup tüzeş kişilerin ki kendinin mızlap geçişinin aldığını aldı ve onunki kilerçigimi buldu Ende kanlı ki muzlap getişiden kelip çıkadıgan tötünçü ziyan bolsa e, bu aşkazan ve börek devamlık e, zayıf çapalık işlegen e, muhitka çüp kalıdı. kişilerin devamlık aşkaza yalluğu ve yarısı bakkırışı ihtimallık yokur buludu. Börek iktidarı acizlaydı. Börek ki ayırış, yamanlı, tazlaş iktidarı tüvelleydi. Çünkü bo'yrakka keldigan qon miqdori ozliganlik uchun suydukdan zararlanish suydukniki qonga o'tab ketish 5 yoqori bo'ludi beshinchisidan qon muzlag'an vaqtida қан qon iqimi үшін uchun jinsiy ке чекініші tezilishidi uruqnin саны азлайды, ayollarda boyui iqtidori ojizlaydi o'rmonlar chekinidi boldur oditi ozlaydi yoki to'xtaydi royi jadimi ziyalla uchraydi andi roidiu qon muzlg'an vaqtidiki an muim koria ziyяnni oltinchi sutida ro'ijatdin misol болды. Ee, bunu teslimi de sözlep ötken de mı? Bir yerde tekrarlaşımızda kan muzluğun kişinin ki Roy ruh Cettin ruhsuz, çüşkün, halsiz, ümitsiz, e, mezlum ve cepakeş e, şekilde tam kılınıp onun her buluşu tamamen mümkün bulmaydıgan patent kayınıp özünü ve başkalarını e, e, ziyallık cihetten, e, röy cihetten, e, ziyallık röy cihetten ozuklandırıp, özünün tezrak, halsiz, çaresiz e, kalışığa özü sebepçi buludu. Şunun dekla yeni deki ve yenideki dost-brader uruhtuk kallarını mı akı çekinişke Ə, ziyallık cehette devamlaştırışka ve çağrı kınmay, çağrıdın e, nefretlenişke, kesellik, azabdın huzur ilişka ve bunu bizden tekdirimizde bir hesaplaşka kata e, tamamen yol et boğan bu başka e, bu kişi özgümü ve kişi, ziyallık amil. ya yoki ziyolik yo'l ko'rtagichi e, ko'rsatkichi e, bo'lib o'tirg'ichqidi shuning uchun ziyoliq omil ziyoliq ro'yiy alomatlar o'zigaham emas butun millatga zo'r balo qazolarni kaltirib chiqrganli uchun qon muzlab ketishni ro'yimizga keltirdian zeynni olaydi va ko'paytirib tushandirishga to'g'ri keldi Yukarıda biz e, kan muzlaşını ki ne kadar ziyallık iş geldiğini destek kademde e, çüşengen bulduk. Hem de kan muzlap gitmesi için nemiş kılıç gerek, nemiyle dikkat kılıç gerek diye vakti künde en az digende 45 minut çenik işimiz, çenik şaraytı bulması mı, öğ işleri bilen, tazlık işleri bilen, adanqizig'idak darajada harakat qilishimiz lozim ikkinchisi mutlaq va mutlaq uyg'ur yemak ishmaklardan voz kechishga uning resiplarini o'zgartirtishga su'uq har turli tarkiblarni qo'shib ishiltib yoki iste'mol qilib buni zamonaviylashturdik deb tushunishga bo'lmaydi uyg'ur yemak ishmaklari ikki ming besh yuz yildan ortiq tarixga ega resipli torixli ispatlık ve ilmilikke e, bir yürüyüş felsefe ve dünya karşılığının mahsulü boğuşka bir ya ki bir netçe ya ki bir kısım kişilerin ki zaman şaraitleri karapla ve başkalarının atılmış ilgar medeniyetleri karapla e, bu resiplane bu e, şekil ve istimal usullerini ve ediliş e, terkip ve cetki e, hikmetlerini taşı ve çike özgerti ve çike ve mesuliyetsizlerce bunu e, koldun bir Çünkü Uygur yemekleri kanın muzlap geçişini mutabiyya kılıç en yakışı doğru, en yakışı yol ve parlak bir çıkış ibaret. Şunun için öyde ve imkan bahsettim o dünyanın meyli nerede bozak bulayla özümüzge vakit acırtıp esil yine etiş ve istimal kılışka zaman ayırıp kendimizin muzlap getişinin aldığını ilişte özümüzde bağ olan bu e, fırsat ne e, tutuşumuz ve paydınışımız lazım. Üçüncüden aktif enerjilik tedbirgi yakın durduğun e, azap ve dertli işini emez, bunu her kılıçla teşebbüs kişiler kişilerle dost olayla ve bu kişilerden ünümlük paylanayla. Tütünç'ten her zaman en kitap, en önemli müzik ve kadimki göz karışlarda çın turuşunu küllük e, işimizdeki mühim bir e, parçası ya ki hayatımızdan yol köset küçüğü kılıp belgeleşimiz lazım. Çünkü bizimki milli karakterimiz sıkımayel ve tedbir çağırgımayel şundakla kişilere yardım kılışını suyduğun e, bu başka bizim milletimizdeki umami karakteri kırk Yani pozitif ilmi ve Belki insanlarımız başkalarına paydılık tarafından yaşayışını felsefe kılıp ekip için bu sık tabiyetle göz karışlardan paylaşmamız lazım. Beşinciden Uygur tibabette şu Uygur yemeklerine okşaşla insanlığa ve özümüzge e, mukumlaşkan bir kanuniyetini takdim kılıdı. Yani بدن قوّت لش و تنشش ناساس قان ایوگر تیبابت البته دورلر آرگلک ما بدن قصدش یلک نشدهش روی نکترش ارادش نچند شیت لاته نهایت یاشلای لان اتر قیقان مثلاً گه کنیمیز مزلقان حالسیزلانگان کیپیاتیم از تو tepilmaydıgan bek his kıladıgan mezgilerimizde amilin uçtarı, maddetulayat, davaymış ki ebrişim şerbeti katarlık doğrularını istimal kılışını bizge ügetken ve bunu devamlaştırışka bizden ümit kitken. Tibabetimiz ve ecdatlarımızdan ki bu ümidine yadı koymay, kinimizden her zaman sık, körkem, şoh, canlık və qüvvət buluşu üçün hər tərəfdən və mədəniyyətimizdən imqallanı yol yürüklərini edib duruşumuz lazımdır. Bugünkü dərsimiz müşəgich oldu. Xeyr-xoş. Keyin görüşkə hamımız aman bulaylıq.